Birçok insan bana aynı şeyi soruyor. Danilo, el makarna nasıl yapılır yani? Evet, ben şimdi bugün size cevap vereceğim. Çünkü biz de sadece el makarna yapmayacağız. Biz bugün tagliatelle yapacağız. Böyle bir erişte gibi biraz daha uzun bir makarna çeşidi. Çok eğlenceli, çok kolay ve çok lezzetli. Çok güzel bir sos sizin için düşündü. Kabak, kabak çiçek ve karides. Yanında karpak. Malzemeler. Şimdi biz bir ölçü var. Her kişilik bir tane yumurta ve 100 gram un. O zaman 3 kişi yerseniz 3 yumurta 300 gram, 20 kişi 20 yumurta ve 2 kilo un yani. Okey, başlıyoruz. Ben burada bir un kullanıyorum. Şimdi un döküyorum makine içinde ama bütün un kullanamıyoruz bir anda. İşte bu püf noktalar. Özellikle el yapan arkadaşları var ya <clears throat> makinasız. O sizi inanılmaz yardım ediyor. Çünkü siz de una biraz fırsat vermesi gerekir. Bu yumurta çekmek için yani. Bir anda koyduğu zaman da hemen bir taş oluyor yani. Ama un yavaş yavaş ekleyince, yavaş yavaş ekleyince böyle bir işte spor gibi yani. Siz spor ne yapıyorsunuz? Hemen koşuyor musunuz? Yok. Önce biraz stretch, biraz şey, sonra maratona giriyorsunuz. İşte makarna aynı bir şekilde. Hiçbir fark yok. Okey, başlıyoruz. Yumurtaları koyuyorum. Bütün yumurtaları. Not alın. İkinci püf noktası. Tuz. Şimdi burada isterseniz tabii ki de tuz kullanabilirsiniz yani. Fakat tuz kullandığı zaman da hamurları daha fazla karanlık olacak. Biz makarna zaten tuz veriyoruz. Ne zaman veriyoruz? Haşlarken. Şimdi yavaş yavaş hamur yapma devam ediyoruz ve göreceksiniz ben un ekleyeceğim yavaş yavaş. Kaşıkla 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 öyle bir şey, öyle bir yok, öyle bir şarkı yok. Tamam, okey, değil mi? Makine işi bitti. Şimdi benim hamur çıkarıyorum. Gördü. Tam böyle bir kancı üzerinde böyle bir saplanıyor.
Ve şimdi burada biraz un. Un ihtiyacı var arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Siz burada undan vazgeçmiyoruz. Ve bizim hamuru. İşte bu. Şimdi biraz da el ihtiyacı var. El nasıl açılır makarna? Çünkü bu kullanmak gerekiyor. Bu önemli, tamam mı? Biz bu şimdi bu el tarafta nasıl söylüyoruz? El işte. Bu kısmı kullanıyoruz. Makarna biraz da elastisite kazanması gerekiyor. Bu kazanmak için bu hareket de çok önemli. Şimdi gösteriyorum. Uzatıyoruz. Şimdi bir yerde burada tutuyor. Parmaklarıyla burada tutuyoruz, tamam mı? Sert yani. Siz böyle bir şey davranın yani. Bu sizin hamuru. Mutfakta siz patronsunuz. <laughs> Öyle bir şey yani. Otorite kullanması gerekiyor iyi bir makarna yapmak için yani. O zaman burada tutuyoruz. Şimdi elinde bu vücudu geri alıyoruz. Tamam mı? Geri aldığı zaman da şimdi tekrar devam ediyoruz. Geri aldı, devam ediyoruz. Siz bakın burada. Gördünüz mü? Biz bu istiyoruz. Ve çok önemli. Makarna hamuru biraz dinlendirmesi gerekiyor. Çünkü bizde şimdi bir stres yaşadı. Şimdi gluten form ediliyor. O için bir buzdolabından ortalama bir en azından bak çabuk çabuk çok acele varsa yarım saat en azından beklese. Okey. Şimdi streçle kapatıyoruz. Buzdolabı koyacağım. Makarna buzdolabından biz de sos hazırlıyoruz. Kabak, soğan, çok güzel kabak çiçek de var. Karides de var. Burada soğan. Şimdi kesiyoruz. Nasıl kesiyoruz? Şimdi ben istiyorum ki soğan fazla dişi gelmesin. O için küçük doğrayacağım yani. Okey. Yavaş yavaş olduruyoruz. Zorlamayalım, zorlamayalım bu soğan. Şimdi kabağa geçiyoruz. Ben orta kesiyorum. Bundan sonra dörte bölüyorum ve şimdi böyle bir şekilde keseceğiz. İnce. İşte lezzetli şarkısı şimdi başladı, duyuyorsunuz. Biz ama devam ediyoruz. Şimdi burada ne istiyorum? Biraz egzotik istiyorum. Böyle bir farklı bir kokusu yaratmak istiyoruz. Nane. Nane içinde koyuyoruz. Çok değil. Çünkü nane çok bastırılan bir kokusu. İçinde atıyoruz. Tuz, karabiber, kabak çiçek.
Burada pişirme devam ediyor. Kabak orada, çiçek orada, karides kaldı. Şimdi karides soteliyoruz. Ben ayrıca yapacağım bu işi. Okey. Ayrıca yapacağım. Zeytinyağı. İsterseniz ve severseniz tereyağı çok yakışır. Ben tereyağcı değil söylemek istiyorum. Çok net yani. Yani seçmek zorunda kalırsa zeytinyağı her zaman. Sarımsak. Sarımsak doğralım ki karides yerken sarımsak lezzeti seviyorum, bayılıyorum. Okey. Biraz da maydanoz şimdi eklemek istiyorum. Okey. Şimdi maydanoz da iyice doğranmış ve sarımsak da ekliyorum. Biraz burada maydanoz koyacağım. Tamam. Şimdi karides için tuz, karabiber, hafif zeytinyağı kalsın. Sıcak olduğu zaman da biz burada karidesleri de koyacağız. Hemen ısıtıyor. Ve karides time geldi. Şimdi karides ne zaman pişmiş? Kolay. Karides ne oluyor? Karides sıcak kalınca kıvırıyor. Böyle bir şey oluyor. <laughs> Yuvarlak oluyor. Ve rengi değişiyor. Şeffaftan pembe beyaz geçiyor. Şimdi ne zaman komple kıvırdı ve ne zaman komple rengi değişti, sizin karides pişmiş olur. Fazla yapmayın çünkü fazla pişmiş karides şey oluyor. Mutsuz oluyor. Nasıl diyebilirim? Böyle bir kuru ya kuru tavuk gibi yani, kötü. Birleştiriyoruz şimdi karidesleri ve kabakları. Sıcak sıcak. Burada az ateşli şimdi kabakları ve karidesleri pişirmeye devam ediyorum. Tencere alıyorum su haşlamak için. Ve kapatıyoruz. Şimdi burada hafifçe ilk olarak elle kullanacağım açmak için. Dörtgen şekli olarak. Şimdi burada makineden geçeceğim. O kadar. Bir kere daha.
Okey. Şimdi bu hazır. Ne yapıyoruz? Tabii ki de o kadar uzun bir tagliatella yemek için bize biraz zor oluyor. Ben tam iki böleceğim. Ne zaman tagliatelle yapıyorsun, makine hiç durması çok önemli. Çabuk. Çünkü durduğu zaman da tak kesiyor. Ve bu işte bizim tagliatelle. Bakın ne kadar güzel duruyorlar. Makarna pişerken tuz ne zaman atılır? Şimdi atılır. Niye öyle? Fükür fükür kaynarken tuz atıyoruz ki böyle bir tuz orta kalsın, üstü kalsın ki güzel güzel zaten hemen eritiyor. Şimdi ben burada tagliatelle içinde atacağım. Makarna su içinde atarken biraz da fazla un çıkarıyorum. Okey, makarna pişmiş. Şimdi hepsi tabağı içinde dökeceğim. Su çıkarıyorum. Burada soteleme zamanı geldi. Okey. Şimdi biz burada makarna fazla kurutmak istemiyoruz. Yoksa gerçekten böyle bir şey oluyor. Yapıştırıyor komple. Ben birkaç tane kaşık krema kullanacağım. Bir tane porsiyon hazırlayacağım. Ve kabak çiçek koyuyorum.
Parmesan peyniri ve bir damla zeytinyağı. Sıradan carpaccio. Bresaola ve enginar. Asla kaçırmayın çünkü bayılacaksınız, söz veriyorum. Burada enginarları var. Böyle bir şey, limonlu su için de zaten çıkarıyorum. Çünkü şimdi bu enginarları doğrayacağım. Oh. Ve yanında bresaola. Bresaola danadan yapılan bir jambon, İtalyan usulü ama artık da Türkiye'de yapılıyor. Bu zaten Türkiye'den yapıldığı bir bresaola. Çok lezzetli ve çok güzel yani. Şimdi nasıl kesiyoruz enginarları? İnce ince, bu kadar. Şimdi enginarları da hazır. Bir tane tabak alıyorum ki burada. Şimdi burada bresaola. Önce bresaola düzeltiyorum burada. Bundan sonra enginarları. Okey, bunu hazır. Şimdi artık sunumu hazırlayabilirim. Şimdi tuz, karabiber, öyle, zeytinyağı, biraz bol zeytinyağı. Tamam. Sonra limon var. Carpaccio limonsuz olmaz. Limon iki tane iş yarıyor. Birinci böyle bir ekşi tatlı veriyor. Ama ikinci ve en önemli etleri yumuşayacak ve enginarları da yumuşayacak. Bu çok önemli. Bitmedi. Parmesan peynir. Bu kadar. Süper. Parmesanları her yere girsin. Finalde balzamik sosu. Ve tabii ki de tam ortada güzel çıtır çıtır bir salata. Ve hazır. Şimdi tadımlık zamanı.
Tagliatelle içinde karides, kabak çiçek, kabakları gerçekten çok güzel görünüyor. Burada, ay kabak çiçek kaybettim. Bunu aslında anlatmama bile gerek yok. Çok dengeli bir tabak yani. Kabakları, karidesle beraber zaten muhteşem. Kabak çiçekleri böyle bir güzel bir nota veriyor. Carpaccio zamanı geldi. Carpaccio zaten güzel yani. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Enginarları güzel çıtır çıtır. O balzamik sosu ve limon ikisi de beraber gerçekten enginar için de gidiyorlar zaten. Ve bresaola. Burada bresaola için. Roka. Tamam işte. Mutfakta da. İyi eğlenceler diliyorum size. <laughs> Buon appetito. Ciao.